2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Sıradaki ödülümüz yılın saç, makyaj ve güzellik markası Pinar Demirok stüdyoya gidiyor. Makyaj uzmanı Pinar Demirok'la saç tasarımcısı Fatma Şentürk'ü buraya davet ediyorum.
Hoş geldiniz, tebrik ederiz. Önce ödülünüzü, daha sonra da birkaç kelime için mikrofonu vereyim.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Öncelikle bu güzel ödülü bize layık gören Luna Medya'ya çok teşekkür ediyoruz.
Ödülü önce ailemiz ve ekibimiz adına alıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ederiz biz de.